Günaydın. Günaydın canlarım. Saatimiz tam olarak onu göstermekte. Günaydın. Şimdi gerçekten günaydın diyebilirim arkadaşlar. Uyandım, ayıldım. Şimdi kendime bir yulaf kasesi yapacağım. Ama böyle diyetime uygun tabii ki çok fazla kalorili olmadan bir yulaf kasesiyle karşınızda olacağım bu sefer. Ben aslında protein tozu eklemeyecektim ama gerçekten yulaflar beni böyle çok fazla tok tutmadığı için hemen açacağım bunu inşallah. Bunu da yeni aldım. Tam bir ölçek ekleyeceğim ve içerisinde otuz gram protein olmuş olacak bir yanda yulafımın. O yüzden yulaf ezmesini de az ekledim. Bazen yulaf kaselerini bu şekilde hazırlıyorum. Bazen de değişiyor. Şimdi ben ma- mikrodalgaya koyacağım. Pek sizinle konuşamadık arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. yirmi saniye doldu bile. Şimdi bu yeterli olmayacak. Bir yirmi saniye daha koyacağım ve aynı zamanda hani kıvamını görmüş olacağım. Ben böyle küçük hani on dakikalık, on iki dakikalık sabah rutinlerini izlemeyi açıkçası çok seviyorum. Aynı zamanda sabah yaptığım bir şeyde bu kadar suyu dolduruyorum ve kahvaltıdan önce içmeye çalışıyorum. Kahveden ve kahvaltıdan önce. Ben sütü ve suyu birazcık fazla koyduğum için böyle görünüyor. Yani daha sıvı. Ama protein tozuyla onu şey yapacağız, halledeceğiz.
Harika görünen bir tabakla karşınızdayım. Canlarım, ben hemen giyindim çünkü fark etmeden galiba video çekerken birazcık oyalanmışım. onu kırk geçiyor. Benim dersim on ikide ama otobüs on bir buçukta falan geliyor. O yüzden yulafımı bile yiyemeden yulafımı buzluğa atacağım. Ki böyle daha iyi olacak. Çünkü eğer yemeğimi çok erken yersem çok erken acıkıyorum. Yani daha doğrusu şöyle, öğünlerimde iki ara, iki ana öğün olduğu için aralar birazcık küçük. O yüzden de çok şey yapamıyorum. Aralarla da doymadığım için hani akşam beklemek birazcık zor oluyor. İçin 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 sürekli için kullandım. Geldiğim gibi yani saat bir buçuk gibi falan bu yulafı yersem çok iyi tutar beni. Şimdi sadece kahvemizi içelim. Dersten geldiğimde de yulafımı yiyeceğim zaten ama yulafın yapılışını gördünüz, çok basit. Eğer hani tavada tencerede beceremiyorsanız bence mikrodalgayı deneyin. Bugün bir tane dersim var. Onlar da pardon aslında üç tane dersim var bugün ama ikisi hocanın ayağı kırıldığı için ikisi Zoom'dan oluyor. Bu arada Maybelline Eraser, bu pembe olan. Pembe olanın galiba sadece bir tane rengi var. O yüzden ben her videomda Maybelline Eraser pembe olan <laughs> diyorum. O kadar mutluyum ki sabah bir tane e-mail aldım. Ve e-mailde şey, e, zaten videoda göreceksiniz hani başka videolarımda güzel bir işbirliği var. <laughs> Yani aslında hani size çok hitap etmeyebilir ama benim çok para harcadığım bir işbirliği. <laughs> Yani daha doğrusu benim gerçek hayatta e, paramı en çok onlara harcadığım, bu dönemde paramı en çok onlara harcadığım bir işbirliği. O yüzden beni <laughs> çok sevindirdi. O kadar makyaj yapasım yok ki galiba böyle gideceğim. Bir de lip gloss sürelim. Zaten dediğim gibi bir derse gelip gidip bir derse girip geleceğim. Bu Hair, Skin and Nails vitaminimi alayım. Bir tek. Bu da sabah rutinimin içerisinde sonuçta. Evet arkadaşlar, böyle bir videoydu. Hmm, muhtemelen bayağı kısa oldu. Size hemen kombinimi de göstereyim. Öyle bitirelim. Hangi taraftan nasıl göstersem bilemedim.
Böyle yaptım. Çünkü dediğim gibi bir derse gidiyorum. <laughs> Bu video sadece böyle, zaten bir dersim var, zaten bir dersim var. Değiştirdim arkadaşlar. Allah'ım burası. Video ile alakalı her şeyi değiştirdim şu an. Çantamızı hazırlamıştık. Çantayla gitmemeye karar verdim. Bu beyaz çantayı kullanacağım. Neyse, ilk önce kombinimi göstereyim sizlere. Şöyle ki ben genelde böyle düşük belli altlarla böyle uzun tişörtler giyince burasını katlıyorum. Böyle yaptım. Ve benim bu tişörtümü biliyor musunuz bilmiyorum ama ben çok seviyorum bu tişörtü. Neyse, şimdi de çantamızı hazırlayalım. İnanılmaz. İnanılmaz. Bugün hava çok güzel olacak. Çok heyecanlıyım. Even though I have nothing to do with weather. <laughs> Tamam tamam, rimelsiz çıkamam. Gerçekten o kadar fazla paylaşacak videom var ki haftaya iki tane paylaşabilirim. Şok edici itiraflar. Bir de bu Elf'in Lash and Roll maskarasını kullanıyorum. Ben bir tane TikTok'tan görmüştüm. İşte harika, bunu niye saklıyorsunuz kızlar falan gibi. Hani niye daha fazla paylaşılmıyor ve gerçekten bayağı güzel bir ürün ama hani o kadar böyle neden saklıyorsunuz, neden bize vermediniz gibi de bir ürün değil. Ama güzel. Şimdi böyle <clears throat> cildime çok fazla şey yapmadığım zamanlar, hani cildime çok bir şey sürmediğim zamanlar ben dudaklarımı öne çıkarmayı seviyorum. O yüzden bu of Maybelline New York'un Lifter Liner'larından ben Line Leader'ı kullanıyorum. Arkadaşlar asla dudağınızdan çıkmıyor. Gerçekten yedi yirmi dört böyle dudağınızda kalıyor. Manyak bir ürün. Ve bir yanda dolgu etkisi, bir yanda botoks etkisi. Botoks. Bir yanda dolgu, bir yanda dudak vitamini etkisi. Biliyor musunuz, ben sadece böyle dudak kalemini sürmeyi çok seviyorum. Üzerine başka bir şey sürmeden. Çünkü üzerine başka bir şey sürünce sanki dudak kaleminin etkisi azalıyor. Yani dudak kalemi daha çabuk çıkıyor bence. Ki zaten bir açıklaması olmalı. Ee, böyle. Çok daha güzel oldu. Çok daha representable. Bir de böyle incecik halka küpeler takalım ki daha da clean girl estetik olsun. Biliyorsunuz clean girl estetiğe bayılıyorum.
Gerçekten bence bir de böyle tam beni yansıtan bir estetik. Evet arkadaşlar, ben hazırım. Saçlarımın çirkinliğini görmezden gelirsek harika olur. Ee, umarım bu videoyu çok severek izlemişsinizdir. Sizi çok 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 seviyorum ve kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.